Haberin kalbinin çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişme ile tekrar sizlerleyiz. Türkiye rüzgarın yönünü değiştirdi, Çin'i bırakıp Türkiye'yi seçtiler. Türkiye, Afrika kıtasında gerçekleştirdiği başarılı diplomasi faaliyetlerinin meyvesini almayı sürdürüyor. Uganda hükümeti demiryolu yapımında Çinli firmayı feshedip Türk firmasını seçti. Türkiye uyguladığı başarılı diplomasi faaliyetleri ile birlikte hem ekonomik hem de siyasi olarak yeni kazanımlar elde etmeyi sürdürüyor. Türkiye'nin hakimiyetini artırdığı kıtalardan birisi de Afrika. Türkiye-Afrika ilişkileri, iki bin üçte Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın ortaya koyduğu Stratejik Afrika politikasıyla yeni bir ivme kazandı. Türkiye, Afrika ile ekonomik ilişkilerini eşit ortaklık temelinde kazan kazan esasına dayalı inşa ediyor. Uluslararası sistem içinde etkin bir role sahip Afrika kıtası, küresel sahnede giderek önemli bir aktör haline geldi. Kıtanın ekonomik, ticari ve jeopolitik değerleri Çin, Amerika Birleşik Devletleri, Rusya, Hindistan ve Güney Kore gibi ülkelerin yatırımcılarını kendine çekiyor. Fransa, İngiltere, İspanya, Portekiz ve Almanya gibi batılı ülkeler tarafından yıllarca sömürülmesi, Afrika'nın yabancı yatırımcılara güven sorunu yaşamasına yol açtı. Ama Türkiye Afrika'da oluşturduğu başarılı politikalarla birlikte rüzgarın yönünü tersine çevirdi. Türkiye'nin Afrika'daki doğrudan yatırımları, iki bin üçte yüz milyon dolar seviyesindeyken geçen yıl sekiz milyar dolar seviyelerine yükseldi. Afrika'da Türk şirketlerinin üstlendiği projelerin toplam değeri ise yetmiş milyar dolara ulaştı. Bu projelerin son örneği ise Uganda'da yaşandı. Uganda'da demiryolu projesinde hükümet kısa bir süre önce Çinli bir şirkette olan sözleşmesini feshetti. iki nokta iki milyar dolar değerindeki projede Çinli şirket verdiği taahhütleri yerine getirmedi. Bunun üzerine Uganda hükümeti Türkiye ile temasa geçip projenin tamamlanması için mutabakat zaptı imzaladı. Uganda hükümetinin Türkiye ile görüşme kararında etken noktanın sadece fiyat bazında olmadığı, hız ve kalite konusunda Çinli firmadan daha iyi hizmet vermesinin önemli bir etken belirtildi.